Waiting on Tanisha when a real woman can okay?
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle GTA 5'in bölüm 5'ini oynayacağız. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öncelikle Michael'a bir geçiş yapalım biz. Şöyle bakalım Michael'a. <laughs> Michael baba, ne yapıyorsun? Nasılsın, iyi misin? Biraz da sana geçiş yapacağız. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Remember, baby, you're spending blood money.
Aa, Amanda.
My blood money.
Zamanında gelir Amanda seni kandırır bak Michael. Yemin ederim. Oo, mermisi bunun varmış ya. <laughs> Neyse. Dur şöyle bir görev işaretleyelim biz. İşaretleyelim. İşaretleyelim. Sonra nerede lan Michael'ın görevi? Arkadaşlar Michael'ın görevi yok. Bunu yapalım ya. Sonra ayarlar zaten. Neyse, Franklin olarak görevimizi yapalım. Ya Franklin'in de kıl payı verse sonuçta oyunda. Yani. <laughs>
Hey, Franklin, why don't you come over here and let me take care of that lonely ass?
Hey Franklin deme, çok konuşma, Allah Allah.
What the fuck is wrong with you, Tanya?
Ain't nothing wrong with
Tonya mıdır, Konya mıdır nedir, tövbe tövbe ya.
Hey, look, let's make this quick. I got shit to do.
Nigga, you need to slow it down.
Ya Rabbi ya Resulallah.
Tanisha was right.
Tövbe. Allah, araba alacağım gideceğim. Yemin ederim var ya.
But you ain't even got no car?
Dayı sen şöyle bir dur. Dayı dur be. Dur dedik, Allah Allah. Nerelere gittik? Dayı sen çekil bari be.
Holy shit! That's what I'm talking about. You doing it old school.
Bin Konya. <laughs> Konya yok.
All right, shit, where we going?
Konya Ankara.
Trucks at the Davis Sheriff impound.
Oh, man, how did I get dragged into this?
We both know you always been sweet on me.
Şarkıyı kapat şunu be.
<laughs> Shit, Frank. Oh, hell.
Allah belanı senin ya dayı.
Franklin Clinton.
Shit, your ass must be high or something.
Sus Franklin Franklin deme.
I told you, I don't do that shit no more. I mean, I baby doze now and again just for the taste. But I'm doing good, boo.
Ya zaten Michael'la biz ne
Your eyes don't lie.
Whatever you say, girl.
yapmıştık?
Come on.
Michael'la biz bir şey yapmıştık. Bobcat mağazasından kaçmıştık. O zaman hiç karakter bile yoktu. İkinci bölümde Franklin'i açtık. Arkadaşlar, değil mi? Üçüncü bölümde de hatırladığım kadarıyla Michael'ın bir türlüsü artık Michael'a geçiş yapmaya başlamıştık.
Man, screw this.
There's JB's truck.
Dördüncü bölümde asıl bomba patladı.
Let's go bring the cha-ching, homie.
Homie, homie, homie,
That's whack.
coming. Bin şu arabaya. Hayırlı işler. Binmediğimiz arabaya ilk defa ehliyetim olmadığı süreçte Bin. Bin. Aman bin. Ay. Kadın da var ya, tövbe estağfurullah ya.
Vehicle 29, come in.
Yani adamlar öyle bir konuşuyorlar ki.
This is dispatch. We got an abandoned car at San Andreas Avenue.
Yo, we on that like ugly on your mama.
Ya tamam bir sus be.
Like ugly on your mama.
Ya sus.
10-9, come again? I didn't catch that.
It's Tanya, fool, and my boy Franklin.
Vallahi büyük araç kullanıyorum, ezerim ha.
We filling in for JB.
Copy that.
Kamyoneti bile ezerim.
Hi, Tanya. Car's a junker. Been there for days.
Tır mıdır nedir bu da, çekici.
10-7. I'm gone.
A bucket.
Araç çekeceğiz ya.
This one should be easy.
Shit,
Yemin ederim dayı çekil dayı.
Jesus.
not easy enough for JB to drag his ass out of whatever crack house he laying in.
Ya ben seni ne yapayım ya? Ne yapayım ben seni ya?
His loss, your gain, sugar.
Except I ain't gaining shit, sugar.
Move that seat back, and you know I'll make it right for you.
That ain't what I'm saying. Damn, Tanya, what the fuck happened to you?
Ya dayı. Allah'ım. Gidelim ya. Ne yapacak bu deli bir deli bize? Deli Franklin ya.
Oh, hell.
Ah hey deme. Ben böyle kullanıyorum.
Okay, I seen JB do this 100 times.
Beğenemediysen git başkasına kullandır.
Back up close. Make sure the hook is down, and it should slide right in.
Arkadaşlar biraz ses gidip gelebilir.
All right, baby. Back it up nice and steady.
Tuttu mu lan? Hasbinallahu vekil ya. Ya bir durun be dayı. Tak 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 tak. Ya taksana be. Takmadı ha bu da. Tak kancayı. Tak tak. Arkadan çarpacağız. Başka bir şey yok. Ya deli. Arabayı kullanmayı bilmiyorum ben ya bunu. Allah'ını seversin ya. Üf. Ya tut şunu. Tut şunu. Ya deli. Tutsana şunu be. Bak kornaya basıyorum hadi. Yavaşlatma modunu aldım. Tamam. Ya dayı. Tut şunu be. Tut ya. Biz kullanıyoruz arabayı. Nereye kullanıyoruz onu bile bilmiyorum. Bilmediğimiz araçlara ne bulaşıyoruz, ne bulaştırıyoruz. Rockstar Games de GTA'ya öyle bir şey yapmış ki.
Okay, we are in, baby.
Tamam tuttu.
Let's get this back to the lot.
Kullanmayı unuttuk ya.
Man, this was not how I saw my day going.
Unutmadık daha doğrusu. Kullanmadık ki biz hiç. Benim de kafa gitti yemin ederim ha.
Stop swinging it around. It ain't your dick.
Kullanmadık ha.
So I ain't seen you around the hood much.
Kullanmadık ya.
I've been trying
Dayı yavaş dayı.
That's whack.
Ezeceğim. Ezeceğim vallahi ezeceğim.
to branch out. Can't stay in Chamberlain Hills forever.
Ezeyim. Ezeyim yemin ederim ezeyim hepinizi.
Oh, nigga got airs now. I remember you before you was a wannabe when you just was.
Sus lan. Sen de amma konuştun ha. <laughs> Amma konuştun.
And I remember you and JB before y'all was dope heads.
Konya. Tonya.
Shit changes.
You the one all turfed up.
Yok Ankara Allah Allah.
JB smoking, but he ain't smoking homies.
Adam gibi konuş.
He out here grinding, towing cars, paying bills.
Böyle konuşuyor. Ne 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 ne.
For real. Cause I could have sworn it was me out here towing cars for him.
Sağ olun sağ olun diyor ya. Allah Allah.
And looking damn fine doing it too, baby.
Kadın sen bir sus be. Allah bak. Hayırlı işler, bol güneşler diyorum size. Allah Allah. Hadi. Hadi. Gel bili bili bili.
Okay, we make the drop where they got the areas marked.
Ya
They get real finicky when we don't leave it in the right place.
Allah'ım ya. Ya gel. Tutamıyoruz ha biz de. Vallahi bizim de.
All good, Franklin. Unhook that thing. I'll see you on the block.
Dayı nasıl yapacağız?
Anything you need, you holla at me.
Tamam. Hadi sana hayırlı işler.
Now, where is that fool?
Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anlık Michael'a geçiş yapmak için başlıyoruz. Artık Michael'a geldik. An itibariyle Michael'dayız. Şu an Michael olarak oyuna devam edeceğiz. Doğsana artık be.
Oh, man, I feel like crap.
Kafede takılıyor adam. Ya işimiz var. Sen gel şöyle benimle. Gel bakalım sen. Bak dayı ha. Basıyorum la. Allah Allah. Tam işaretledim. He valla ben de diyorum. İşaretlemedim mi acaba? Oh vallahi var ya. Gelelim şöyle bir. Kapı da kapanmadı. Nedir bu Franklin'den çektiğimiz ya? Hemen geliriz. Öyle uzun iş değil. Bak hemen. Aa, amca kusura bakma be amca. Vallahi. Ay üzüldüm vallahi amca. Amca mıdır?
Oh, Christ.
Teyze midir? Abla mıdır? Nedir artık neyse ne. Dayı sen ne geliyorsun? He ne geliyorsun? Mal ya. Bahçeme kadar geliyor. Bahçeme kadar geliyor.
Hayvan ya. Bahçeme kadar geliyor. Amanda. Neredesin Amanda ya?
Hey, man.
Ya neredesin deli?
Tracy.
Neredesin?
Yo.
Allah'ım ya. Nerede bu kadın ya? Neredeysen nerede vallahi ben sigaramı içiyorum rahat rahat. Bu ne ya? Tövbe tövbe estağfurullah.
Amanda!
Amanda!
Amanda! You better not be!
Amanda!
Not in my house.
Fuck you, Michael. Go away!
I'm paying that turd $150 an hour to fuck my wife in my own bed?
Amanda! Ne yapıyorsun oğlum?
Michael, go away!
No, I'm sorry, bro.
Püh, terbiyesiz!
She said you had an arrangement.
You and I are gonna have an arrangement.
Öldürürüm.
I'm gonna arrange your fucking funeral.
Döverim seni. Döverim seni.
I'm really sorry, bro.
Kaç.
I'll comp the session.
Kaç benden.
I promise.
You are dead man!
Kaç.
Fuck dead!
Kaç. Çok sinirleniyorum.
Come here!
Nereye kaçıyorsun lan sen? Evin ağzına ettin ya. Ya arkadaşlar ya.
Hey, you! Stop it!
Franklin geldi aha.
What's up, man?
Get out of my way.
Franklin.
Michael, calm down.
What the fuck is going on?
Nothing happened. It was a misunderstanding.
Ya bekle dayı.
She fucked a brick in my bed.
Franklin çabuk çabuk.
You
Franklin çabuk.
It wasn't like that.
bullshitting me.
You in?
Franklin çabuk gel. Ya gel.
Fuck it, I'm in. Let's roll. Let's get this mother.
Allah Allah.
Just don't kill him!
Ama sen konuş. Beni aldatmışsın gerizekalı. Yürü. Bir daha sen şey yaparsan bas gaza bas Franklin
Truck yours?
Guy's doing some work for me.
bas.
He'll get it back. Might have a
Kanka bas. Ay ben kullanıyorum arabayı.
dead body will do it, but he'll get it back.
Unuttum.
Oh, so we killing this dude.
Öldürürüm seni.
You wish he was dead.
Öldürürüm.
Is that a problem?
Döverim seni oğlum.
Dog shouldn't shit in another dog's kennel.
Döverim lan seni.
Exactly.
Sen nereye kaçıyorsun lan?
People been shitting in my kennel for too long.
Seni var ya burada, sana var ya buradan bir uçarım.
Damn!
Amanda'ya da zaten uyuz oldum. Gerizekalı.
I ain't gonna let him get away. Bullshit!
Ya hangi arabaya gittiğimiz bile belli değil.
I thought you wanted to get this motherfucker. Fuck, man, I think we lost his ass.
Bas.
He lives somewhere up in the canyon.
Basıyorum gaza gidiyorum.
We'll find him. If I gotta go to a motel, she's gotta go to a motel. Let her get crabs for a chick.
Seni var ya oğlum.
You got crab?
What? No.
Seni var ya valla kaçma bizden.
'Cause I like shook your hand and shit, man.
Franklin kankamla birlikte seni öldürürüz.
No, not anymore. Look, we got rules. Not in the house.
Benim adım Michael.
Not guys I gotta look in the eye.
Yandan Kaykıl.
Or pay for the privilege.
Hey, what?
<laughs> Michael Jackson.
Or pay for the privilege.
Oh, this dude you employed?
Benim adım Michael.
Now that's a line you don't cross, man.
Hey Michael yandan kaykıl.
Or any kind of man it is.
Oh, fuck yeah. Let's go have some strong-ass words with this little biatch.
Mahallelerden geçiyoruz.
Well, we're gonna communicate nice and clear.
Abisi bekle sen. Sen bekle, ben seni yemez miyim oğlum?
That's for shit sure. Okay, this is the turn.
Sen gel buraya gel.
Hey, you on one of these fucking houses?
Gel gelsin.
Yeah, keep your eye out.
Nereye gitti bu ya? Nerede? Nereden gideceğiz? Buradan gidilmiyor mu? E tamam buradan da gidiliyor ya. Döneceğiz. Öldürürüm seni. Seni öldürürüm. Seni sağ bırakmam kardeşim.
Seni sağ bırakmam. Öldürürüm. Adam adam demem öldürürüm.
Left his car. Check it out.
Allah yarattı demem.
Little prick's up there. Look.
Oh, shit, Coach doing all right for himself.
Neredesin sen? Ana. Buraya mı kaçtın sen?
Hey, asshole! You ran off before we could settle our debt!
Şimdi sana oradan bir uçarım valla. Gidersin.
Michael, what? You got the wrong idea, man! Banging married women's a hobby, not a fucking profession.
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
There's a winch in the back of the truck. Try to...
Devamı bölüm 6'da.
And we'll see how you like it when someone fucks with your shit!
İyi günler diliyorum.
Oh, hey!